Sayın seyirciler, ACIPAYAM Belediyesi'nde çalışan ve Hizmet İş Sendikası'na üye 16 işçi toplu iş sözleşmesi imzaladı ve bu imza ile ilgili olarak bugün Acıpayam Belediyesi'nde bir tören vardı. Törene Belediye Başkanı Hulusi Şevkan, Hizmet İş Sendikası Denizli Şube Başkanı Sezai Söylemez ve belediye işçileri katıldı. Belediye Başkanı Hulusi Şevkan törende yaptığı konuşmada amacımız işçi arkadaşlarımızın hakkını vermek, belediyenin haklarını korumaktır. Attığımız her adımda, belediyede yaptığımız işte hepimizin alın teri bulunuyor. Arkadaşlarımıza demokratik hakları teslim edildi. Demokrasiye inancımız ve ciddi bir kurum olmamızın gereği de buydu. Bizimle çalışan hiçbir arkadaşımızı kendimizden ayrı görmüyoruz. Arkadaşlarımızın sendikalı olsalar da olmasalar da hakları sonuna kadar korunacaktır dedi. Yapılan toplu sözleşme ile tüm yasal hakların korunmasının yanında işçilerin yevmiyesi 53 liradan 60 liraya çıkarıldı.